Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Alan eğitim, alanda müzik eğitimine hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi müzik eğitiminin amaçlarından değildir demiş. Amaçlarından. Dikkat edelim, bir amaçları vardı, bir de neyi vardı? İlkeleri vardı. Bize neyi sormuş? Amaçlarını. Bakalım. Çocuk çok yönlü gelişmesini sağlamak. Çocuğun çok yönlü gelişimini sağlamak amaçlarından biridir müzik eğitiminin. Düzeyine uygun çalgıları çalabilme. Evet, çocuğun düzeyine uygun çalgıları da çalabilmesini amacıdır. Düzeyine uygun şarkı söyleme. Çocuğun sesini doğru kullanma. Evet, çocuklar için bir gereksinimdir. Gereksinimdir nerede vardı? Müzik eğitiminin amaçları arasında değil, ilkeleri arasında yer alıyor diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi müzik merkezinde olması gerekmez? Ee, bizim merkezlerimiz vardı. altı tane en az merkezimiz vardı. Bu merkezlerden müziği sormuş. Müzikte, müzik merkezinde marakas bulunur. Metalofon bulunur, tef bulunur, flüt bulunur ama blok bulunmaz. Aşağıdakilerden hangisi müzik eğitiminde yöntem ve tekniklerinden değildir? Müzik eğitiminin yöntem ve tekniklerini sormuş. Bizde müzik eğitiminde yöntem ve teknikler dört tane var. Biz burada dört tanesini kullanıyoruz. Ses eğitimi var mı? Var. İşitme eğitimi yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Çalgı eğitimi yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Müzik kültürü ve zevk eğitimini yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz ama ezberleme eğitimi diye bir şey zaten yok. Sınıfındaki çocukları dışarı çıkarıp bahçe, bahçedeki kuşların sesini dinlemelerini ve diğer seslerden ayırt etmelerini sağlayan öğretmen müzik eğitiminde yöntem ve tekniklerden hangisini kullanmıştır demiş. Bizim müzik eğitiminde kullandığımız yöntem ve teknikler kaç taneydi? Şurada vermiştim hemen. Bakın dört taneydi. İşitme eğitimi, ses eğitimi, işitme eğitimi, çalgı eğitimi, müzik kültürü eğitimiydi. Bunları hemen bir köşeye yazın, bulunsun aklınızda. Bakıyoruz, bunların hiçbiri değil. İşitme diyoruz. Yalnız siz e, müzik eğitiminde kullanılan yöntem ve teknikleri bilmezseniz buraya dinleme de diyebilirsiniz. Sesleri ayırt etme de diyebilirsiniz. O yüzden öğrenin derim. Çocuk müzik çalgı, e, çocuk müzik çalgılarını kendi bedeninden uzayan ifade organları olarak görüyorsa müziğin, müziğin hangi çağdaş yaklaşımındandır? Ha, çocuk müziği ne yapıyor? Kendi bedeninden uzayan bir organ olarak görüyor. Görüyorsa bu nedir? Bu hangisinde vardı? Direkt hemen soruyu yapıştırın bence. Orff'ta vardı değil mi? Şuraya da hemen değineyim. Bunlar zaten e, çağdaş yakla, müzik yaklaşımlarındandır. Bu Ostinado'da e, Orff'un içinde olan bir şeydi. Bu neydi? Buraya yazıyorum hemen. Bedenin, bedenin doğal sesi vardır diyor. Ne yapıyor? Tekrarlamadır bu. Bedenin doğal sesi mesela bu bedenin doğal bir sesidir. Tekrarlamadır diyor. Ostinato böyle. Aşağıdaki müzik türlerinden hangisi çocuğun akıcı bir konuşma becerisi ve dile çevikliğini sağlar? Hı. Müzik türlerinden hangisi sağlar bunu diyor. Bakalım neyi sağlıyormuş? Akıcı konuşmasını ve dile çeviklik veren. Hangi türdür müzik türlerinden hangisidir bu? Hemen Tekerleme demeniz gerekiyor. Bakalım diğerlerine, saymaca değil. Nazlatma neydi? Nazlatma anne ile çocuk arasında olan iletişimdir. Yani bir nevi ee, şeydir. Mesela hani annenin çocuk gıdıklaması, böyle mıncıklaması, hoplatması, bunlar hepsi neye giriyor? Nazlatmalara giriyor. Ninni ve bilmece de zaten değil. Müzik eğitiminin ilk videosunu burada bu kadar tamamlamış olduk. Diğerinde görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.